Türkiye'nin ilk omega üç D H A'lı büyüme küpü. İçim Smart.
Keşke giden her şey geri gelse. Vodafone'dan kuralları değiştiren bir ilk daha. Hesabını bilen tarifeyle renkli ekranlı, ince tasarımlı Vodafone markalı bu telefonu sadece seksen dört Y T L'ye al. Vodafone paranı yedi Y T L'lik konuşma süresi olarak on iki ayda iade etsin. Telefon sana bedavaya gelsin. Vodafone, anı yaşa.
Benim kırk yıllık harman çayımı getirin bir içeyim onu.
Erdal abi.
Alışkanlıklarımdan vazgeçmem Sinan.
Erdal abi, bu Doğuş Çay reklamı. Şimdi sen anlıyorum eski alışkanlıkların var, kırk yıllık çayını içmek istiyorsun ama
kırk yıllık alıştığım çayımı istiyorum ben. Sağ ol Sinancığım. Beni kırk yıllık inadımdan vazgeçirdin, Doğu çaya döndürdün. Nasıl?
Neslihan döndü.
En güzel çay Doğuş Çay.
Kurulduğumuzdan bugüne elli bin çalışanımız oldu. Hepsini de kendimiz yetiştirdik. O çalışanlar bugün yüzde kırk bir ile en büyük hissedarlarımız. Çok çalıştıkları için olsa gerek, bugün öz kaynaklarımız on milyar Y T L'yi aştı. İşimiz bizimle işi olan herkesi mutlu etmek. on yedi milyon müşterimiz olduğuna göre galiba başarılı da olduk. iki bin yılından bu yana yüzde dokuz yüz sekiz büyüdük. Ülkemizi de büyüterek. dokuz yüz yirmi yedi şubemiz var. Sadece karlı değil, karlı yerlere de ulaşmak için. Rakamlar bizim en büyük olduğumuzu söylese de şunu çok iyi biliyoruz. Bankacılık sadece rakam işi değil. İş, Türkiye'nin bankası olmakta. seksen üç yıldır.
Süper Kazan'a hoş geldiniz. Süper yazıp altmış dokuz seksen sekize yollayın. Hem melodi indirin hem de süper hediyeler kazanın. Bir günde en çok mesaj gönderene Arçelik'ten üç bin Y T L'lik hediye çeki. Ah, kazandım. Her hafta en çok mesajı gönderene de Arçelik'ten tam on bin Y T L'lik hediye çeki. Hah, Bilinko! Ve çekilişte bir kişiye B M W üç on altı i. Süper yazın, altmış dokuz seksen sekize yollayın, süper hediyeler kazanın.
Oyak Bank'tan bir ay değil, üç ay değil, iki bin sekize kadar ihtiyaç molası. Şimdi Oyak Bank'tan ihtiyaç kredisi alın, iki bin sekize kadar hiç ödeme yapmayın. Üstelik kefilsiz ve altmış aya varan vadelerle. Oyak Bank. İyiler mutlaka kazanır.
Fashion by Marshall.
Bir yanda gittikçe suya yaklaşan bir araba. Öte yanda onu kurtaracak sen. Tıkla arabam nokta com'a, heyecana katıl, arabayı kazan. Türkiye, arabana sahip çık.
Yaşamınızı keyiflendiren tasarımlar Alfemo'da.
Alfemo yanı başınızda.
En güzel çay, en güzel çay dedim. Doğuş çayını da içtim ama bana bu poşet çayları içirme. Ben demlimi içeyim, demlik çayımı içeyim.
Erdal abi demlik değil. Şu var ya şu. Demlikten daha güzel aslında. En azından demlik kadar güzel. Demliğin içine atıyorsun, demlik çayı gibi oluyor. Sizin şahsen gerçek hayatta ne içtiğiniz...
Ya. Şu demlik çayı...
Erdal abi!
Efendim.
Gerçek hayatta ne içtiğiniz önemli değil. Biz şu anda poşet çay reklamı yapıyoruz. Poşet var ya, tam sallama çay.
Evet.
Biz Doğuş Çay'da da bunda iddialıyız. Şimdi sizden rica ediyorum şunun reklamını doğru düz yapalım.
Ya şu demlik çayımı içeyim. Tamam senin poşetini de içeceğim kardeşim ya.
Ya Rabbi senin çayını da senin de ya.
Allah Allah. Ya dur Allah'ını seversen ya.
En güzel çay Doğuş Çay.
Şimdi Shell de Maksimum'da. Anlaşmalı istasyonlarda Eylül boyunca tek seferde ilk yetmiş beş Y T L ve üzeri akaryakıt alışverişinize on Y T L Maxi puan hediye.
Hayat Maksimum'da. Moda, eğlence, güzellik, lezzet, aşk, iş. Hepsi bu noktada. Kimsenin kayıtsız kalamayacağı, yatırımcısının uğru, Avrupa yakasının en havalı caddesi Bahçeşehir'de. Rutinlere takılma. Kapını aç, buluş onunla. Üçüncü Cadde. Yeni buluşma noktanız.
Bundan sonra her gün saat birde Paydos.
Patronunuz çalışma saatlerini durup dururken yüzde elli indirse.
Kesin bunun için bir şart koşardı. Vodafone'dan kuralları değiştiren bir ilk daha. Cep to cep ve cep flash kontörlü tarifelerinde koşulsuz yüzde elli indirim. Ayrıca cep to ceple yurt içinde tüm yönlerle dakikası dört değil iki kontöre konuşun, iki yerine bir kontöre S M S atın. Benzer tarifeler arasında en avantajlı fiyatlar Vodafone'da. Vodafone. Anı yaşa.
Peynir yemediği günler geçmişte kaldı. Şimdi içim Smart Labne var.
Hem de çilekli.